Oğlum bu ne lan? Oha! Dostlar oyuna İstanbul haritasını getirmişler. Abi Galata Kulesi var burada. Ama hala bitmedi. Çıkıyoruz abi. Abi bu ne? Lan kaç katlı bu? Hop. Lan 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 oğlum. Lan aç lan, ağzına çaktım. Lan az kalsın var ya gidiyorduk ya. Ya Kız Kulesi'ne geldik. Şimdi sizlere buraya da göstereceğim. Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dostlar başlıkta da gördüğünüz gibi 2.2 güncellemesinde oyuna yeni Türkiye haritası getirdiler. Bu güncelleme geldi dostlar. Böyle bir güncellemenin geleceğine hiç inanmıyordum kankam. Yani oyuna bir girdim bir baktım şaşırdım dostlar. Yani Türkiye haritasını görünce harbi öyle bir şaşırdım ki kankam. İlk defa böyle bir güncelleme görüyoruz. Ben 6. sezondan beri oynuyorum. İlk defa alını dostlar böyle bir güncelleme gördüm kankam. Şaşırdım, bir yandan da sevindim kankam. Yani çok güzel bir güncelleme. Şimdi sizlere ilk de bir Galata Kulesi'ni göstereceğim. Sonra dostlar Kız Kulesi'ni de göstermeye çalışacağım sizlere. İkisini göstereceğim dostlar. Sizler de görmüş olacaksınız. O zaman kankam fazla lafı uzatmadan hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Videoya geçmeden ilk önce lütfen dostlar bakın, Türkiye için, Türkiye haritası için kankam bu videoyu güzel bir beğenilerinizi atın. Bu videoya beğenileri atın ki kankam önerilere çıkalım. Bu video önerilere bir çıksın dostlar. Herkes bir görsün bizim videomuzu. Hızlı bir şekilde dediğim gibi kankam beğenilerinizi atıyorsunuz. Türkiye için dostlar, Türkiye haritası için o beğenileri bekliyorum. Bolca yorumlarınızı da bekliyorum dostlar. O zaman hızlı bir şekilde videoya geçmeden ilk önce kanalıma abone olup bildirimleri de tüm olarak açarsanız çok mutlu olurum. Hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim. İyi seyirler, seviliyorsunuz. Dostlar şimdi sizlere birkaç şey göstereceğim. Bakın önümüzde bir sayfa açıldı. Kankam bu ne işe yarıyor? Bu dostlar oyunda sizlere PUBG Mobile ek bir güç veriyor. Yani ekstra bir güç veriyor dostlar. Buradan istediğinizi seçerek bir güç sahibi olabilirsiniz. Ben en alttakini seçeceğim dostlar. Bakın işaretlemişim zaten. Bu ne işe yarıyor dostlar? Bu dostlar balonlu uçuyorsunuz. Birazdan zaten oyunda sizlere göstereceğim. Çok güzel bir özellik. Bakın altta zaten çıktı. Yani efsane gibi bir özellik kankam. Birazdan oyunda göreceksiniz. Şimdi dostlar hemen sizlere Galata Kulesi ve Kız Kulesi'ni gösteriyorum. Nerede olduğunu gösteriyorum hatta. Bakın hemen şöyle yakınlaştıralım. Şimdi tam rotasyonun oradan geçiyormuş. Kankam tam şurası. Hemen biraz da büyüteyim. Şurayı ilk önce bir kapatayım. Sizler gayet bir görün. Farmın orada dostlar. Tamam mı? Şimdi oraya gidelim. Sizlere çok güzel bir şekilde incelemesini yapalım birlikte. O zaman orada görüşürüz. Hadi bakalım.
Dostlar işaretlediğimiz yere geldik. Gördüğünüz gibi Galata Kulesi burada. Kız Kulesi de hemen aşağı tarafta. Onu da göstereceğim sizlere. Ama ilk önce kankam bir gezelim. Abi dostlar yani şu an görüyorsunuz o kadar güzel ki ya ben böyle bir güncelleme görmedim. Yani PUBG Mobile bunun getireceğini harbi bilmiyordum. Efsane bir şekilde abi güncellemeye getirmiş. Yani bu büyük bir güncelleme geliyor öyle diyeyim hatta sizlere. Evlere baktığımızda evler harbi efsane. Şöyle içerisine girmek istiyorum. Bu arada lootlar da sağlam. Baksanıza loot, iyi lootlar çıkıyor dostlar.
Yok amına.
Dostlar şimdi sizlere Galata Kulesi'ni göstereyim. Gördüğünüz gibi buradaki evlerin hepsi zaten göstermeye fazla bir gerek yok diye düşünüyorum. Kankam şimdi gelin Galata Kulesi'ni sizlere bir göstereyim. Gördüğünüz gibi abi o kadar büyük ki dostlar. Hele siz bir içerisini görün. Böyle göstermek istiyorum abi hızlı bir şekilde. Bu arada telefonum donuyor ama yine de göstermeye çalışacağım. Abi içerisi böyle dostlar, asansör koymuşlar. Şu an asansörler kullanılmıyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama belki de asansörler oyuna geldiğinde kullanılacaktır dostlar. Gördüğünüz gibi Galata Kulesi'nin içerisindeyiz dostlar. İçerisi böyle. Yani burada dostlar Victor pusuları harbi çok güzel gider. Yani baya güzel abi. Gördüğünüz gibi lootlar da sağlam. Hala çıkıyor dostlar. Çıkalım bakalım nereye doğru gidiyor bu. Sonu neresi hatta öyle diyeyim sizlere. Bir yukarısını da görelim. Şöyle doğru hemen çıkıyorum çıkıyorum. Gördüğünüz gibi yine bir asansörle karşılaştık. Bu kadar mı? Başka bir tane daha merdiven var. Tamam, hızlı bir şekilde yine çıkalım. Abi lan bu ne oğlum? Abi çok güzel dostlar, merdiven bitmiyor da. Ya bu arada silah tamam. Silah alalım yeterli. Bir daha çıkıyorum. Abi bu ne? Dostlar harbi var ya, yemin ediyorum ki bu güncelleme o kadar güzel olmuş ki. Yani 6. sezondan beri oynuyorum. Ben ilk defa böyle bir güzel güncelleme gördüm dostlar. M4'ü hemen hızlı bir şekilde çekiyorum. Gördüğünüz gibi sanırım bitti diyeceğim ama hala bitmedi. Çıkıyoruz hala. Abi bu ne? Lan kaç katlı bu? Dostlar hala çıkıyoruz ama telefon bir dondu. Şöyle bir daha çıkalım, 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 çıkalım. Dostlar vallahi abi efsane. Sanırım sonuna geldik dostlar. Gördüğünüz gibi Galata Kulesi'ni sizlere gösterdim. Yani abi çok güzel, efsane, aşırı şekilde beğendim dostlar. Yani inanılmaz kankam. Yani böyle bir güncelleme getirdiler harbi, inanılmaz. Gördüğünüz gibi abi şuradan her yer görülüyor. Yani burada Victor pusuları bakın öyle bir videolar gelecek ki kankam.
Tabii efendim.
Burada güzel bir pusu yapılır dostlar. Yani Galata Kulesi'nin yukarıdaki sonu burasıymış demek ki kankam. Bunun bir üstüne daha çıkılmıyor mu? Bakayım şöyle dışarıya hatta. Ya bu arada dostlar telefon aşırı şekilde terliyor ya. Ben Telefonu hareket ettirdim. Kendi kendine hareket ediyor. Bak inşallah düşmeyiz aşağıya. Burada ne varmış? Şöyle bir geçebilir miyiz şu tahtın üstüne? İnşallah düşmeden düşmeden. Hayır hayır hayır. Tamam. Evet dostlar, gördüğünüz gibi Galata Kulesi'ni sizlere gösterdim. Abi efsane. Yani inanılmaz kankam. Çok güzel, efsane. Şimdi dostlar sizlere hani uçağa binmeden bir özellik göstermiştim. O özelliği dostlar hızlı bir şekilde burada da göstereyim. Hatta ekranda da zaten gösteririm uçağa binmediğim hangi özelliğini kullanmak amaçlı. Şimdi dostlar bakın. Buradaki butonu görüyorsunuz değil mi? Yaklaştırıyorum hemen. Yaklaştırdığımda dostlar bakın. Tıkladığım an itibaren butona iyi bakın. Havada uçacağım. Açıyorum, aşağı atladım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi dostlar çok rahat bir şekilde şöyle bir de aşağıya indiriyor. Abi çok güzel ya. Ben bunu gayet beğendim dostlar. Yani bayağı bir güzel olmuş. Sizlere Galata Kulesi'ni gösterdim. Galata Kulesi'nin oradaki evleri gösterdim. Evler de gayet güzel dostlar. Yani ben çok beğendim şu Galata Kulesi'ni. Bir dakika. Kanka bir dursan acaba. Bir şöyle bir dur. Oy oy oy. Bunu abi 6x nereden çıktı? Şimdi dostlar gelelim sizlere Kız Kulesi'ni göstermeye. Bakın hemen ucunu görüyorsunuz değil mi? Şöyle göstereyim hatta. Kız Kulesi de hemen orada dostlar. Orayı da sizlere göstereyim. Sonra birkaç şey daha gösterdiğimden sonra videoyu bitiririm dostlar. Yani bir dakika şunu alayım. Aşırı şekilde heyecanlıyım dostlar. Yani oyuna böyle bir güncelleme getirilmesi harbi insanı sevindiriyor dostlar. Ve gördüğünüz gibi Galata Kulesi'ni gösterdim. Şimdi de Kız Kulesi var dostlar. Oraya da gideceğiz. Orayı sanırım içeriye girilmiyor dostlar ama ben sizlere yine de oraya da göstereceğim. Galata Kulesi burada, Kız Kulesi de orada dostlar. Şu red zone'a ölmeden hızlı bir şekilde şu uçma taktiğiyle hemen oraya doğru bir gidiyorum. Hop. Lan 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 oğlum. Lan aç lan, ağzına çaktım. Lan az kalsın var ya gidiyorduk ya. Ya var ya açamadı dostlar ya. Hızlı bir şekilde ben size oraya da göstereyim. Yani heyecandan konuşamıyorum kankam. O kadar yani heyecanlıyım ki ilk defa şöyle bir güncelleme görüyoruz oyunda. Harbiden çok güzel.
5 minutes later.
Dostlar Kız Kulesi'ne geldik. Şimdi sizlere buraya da göstereceğim. Yani ben en çok Galata Kulesi'ni beğendim. İçerisini beğendim. Şimdi bir de buraya bakalım. Buranın içerisine giriliyor mu girilmiyor mu onu da bir bakmış olalım kankam. Sizler de lütfen güzel güzel şu beğenilerinizi atarsanız çok mutlu olurum. Türkiye haritası için bu videoyu güzel bir şekilde beğenelim kankam. Önerilere çıkalım dostlar. Şöyle hızlı bir şekilde buraya da gösterelim. Bakalım Galata Kulesi görünüyor mu? Ay görünüyor harbiden var ya. Ya dostlar şunun yukarısını harbi çok beğendim ben ya aşırı şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi Kız Kulesi'ne de gösteriyorum kankam. Sanırım buranın içerisine girilmiyor diye gördüm oradan ama bir bakalım. Aynen dostlar bir girişi yok.
Yani yine de bakmış olalım. Ama sanırım Kız Kulesi'nde bir giriş yok. Yani her yere baktım, giriş miriş bulamadım kankam ama şu bizim uçma taktiğiyle, yani uçma balonumuz diyelim hatta, oraya uçamayız mıyız? Uçamıyormuşuz abi ya. Ama dostlar oraya uçulur aslında ya. Baksanıza. Şunun çatısına da çıkılır yani, şuraya falan iyi olur aslında. Yani baya bir güzel bir güncelleme abi. Ben harbiden çok sevindim. Aşırı şekilde sevindim. Yani insan mutlu oluyor bu tarz güncellemeleri görünce dostlar. Yani en çok hangisini beğendim derseniz, yani ikisi de çok güzel ama hani Galata Kulesi'nin içine giriliyor dostlar. Ben orayı aşırı şekilde beğendim. Yani çok güzel olmuş abi. Orada Victor pusuları o kadar güzel yapılır ki dostlar. Yani inanılmaz kankam. İnanılmaz, öyle diyeyim sizlere. Aslında buraya da bir gemi falan koymaları lazım yani. Durmadan karşı tarafa yüzeceğim mi ben böyle? Hemen şöyle bir atlayalım kankam. Sizlere dostlar Kız Kulesi'ni gösterdim. Galata Kulesi'ni gösterdim. Gördüğünüz gibi Türkiye haritası PUBG Mobile'e sonunda geldi abi. Böyle hızlı bir şekilde sizlere göstereceğim başka şeyler de vardı dostlar. Onları da başka videoda bence gösterelim, daha iyi olur. Şimdi bir karaya çıkalım. Şurada neler var orayı da bir merak ediyorum. Orayı da göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim dostlar. Hızlı bir şekilde bir oraya gidelim. Dostlar karaya çıktık ama yani şu an bulunduğum yeri ben tam anlayamadım. Burası niçin yapılmış, yani neden yapılmış? Tam olarak anlayamadım ama hani Kız Kulesi için mi yapılmış? Orası olabilir aslında öyle bir şey dostlar. Yani burası da böyle dostlar. Ben sizlere beta için daha gayet güzel bir videolar çekeceğim. Bayağı bir güncelleme var dostlar. Onları da sizlere öyle diyeyim hatta. Bayağı bir sıkı bir güncelleme var. Onların videolarını da sizlere atacağım kankam. Ben sizlere bu videomda Galata Kulesi ve Kız Kulesi'ni göstermiş oldum. Yani Türkiye haritasını göstermiş oldum dostlar. Bu Türkiye haritası şöyle diyelim biz buna. İstanbul haritasını göstermiş olmuşum kankam. Çok güzel, eğlenceli bir video oldu. Ben çok beğendim. Aşırı şekilde eğlendim yani. İnşallah sizler de eğlenmişsinizdir kankam. Gördüğünüz gibi sizlere buraya da göstermiş oldum. Yani burada fazla bir şey yok ama yine de göstereyim dedim kankam. Galata Kulesi de orada dostlar. Şimdi o zaman bu videomuzun da burada sonlandıralım o zaman dostlar. Gördüğünüz gibi her şeyi gösterdim kanka. O zaman geldiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Sizleri yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlara bol bol Türk bayrağı ve beğenileri atarsınız dostlar. Çok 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 mutlu olurum. O zaman bir dahaki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay.